Evet sevgili öğrenciler, tekrardan hoş geldiniz. Alt alta toplama işlemlerine devam ediyoruz. Şimdi burada e, görülen toplama işlemlerini ekranı durdurup sizin yapmanızı istiyorum. Ekranı durdurun. Yanında şifreler var. Cevaplarını bulduktan sonra alttaki sayılarımız şifrenin üstünde yazıyor. on, on dört, on bir, on iki. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet, burada bir şifremiz var. Alt tarafta bir şifremiz var. Bu şifrede acaba ne yazıyor? Bunu bulup bana e, yorum köşesinde göndereceksiniz. E, bakalım kaç kişi doğru yapabilmiş, şifreyi bulabilmiş. Şimdi şifreyi bulmamız için şurada on, on dört, on bir, on iki, sekiz, on dört, on üç, yedi, on beş gibi sayılar var. Bunlar toplam e, toplam sayılarını bulup burada on yazan yeri hangisini bulduysanız e, yanındaki harfleri içlerine yazıyoruz. Şimdi bir tane örnek yapayım. Çözmeyeceğim ben. yedi ile sekizi topladık. yedi ile sekizi topladık. Toplam sayımız büyük olan sayı aklımıza sekizden sekiz burada, yedi elimizde, üzerine saydık. Kaç yaptı? on beş yaptı. Bakıyoruz. Burada ne yazıyor? N harfimiz var değil mi? Ee, okuma yazma öğrenirken buna biz ne demiştik? Hmm demiştik. Artık okuma yazmayı da biliyoruz. Buna ne diyoruz? N. N harfimiz on beş. Bakıyoruz aşağıda on beş var mı? Evet, on beş nerede var? on beş nerede var? En sonunda. Biz on beşi nereye yazıyoruz? Bunun cevabını on beş bulduğumuz için yanındaki harfi N'yi on beş yazan yere yazıyoruz. Daha sonra şifrenin hepsini bulduktan sonra, bunları çözdükten sonra şifreyi buluyorsunuz. Şifreyi bulduktan sonra şifreyi yorum köşesinde bana gönderin. Çalışkan öğrencileri bir görmek istiyorum. Evet, şimdi o zaman devam ediyorum. Şöyle bunu birazcık küçülteyim. Siz bu ekranı doldurup şifreyi bulup bana gönderin. Şöyle küçülteyim. Heh, evet. Siz ekranı dol e, şöyle biraz daha büyüteyim de görebilirsiniz. Evet. Siz burayı ekranı do, e, durduruyorsunuz. Ekranı durdurduktan sonra soruları çözün. Şifreyi bulun ve bana yorum köşesinde atın. Şimdi burayı size bıraktım. Şuradaki toplama işlemlerini beraberce yapalım. Alt alta toplama işlemlerimiz. Şimdi beş ile dördü toplarsak beş artı dört kaç yapar? Bu kutunun içine yazıyoruz. Daha sonra bu kutudaki bulduğumuz rakamı veya sayıyı nereye getiriyoruz? Buraya getiriyoruz.
Daha sonra buradaki rakam ile alttaki rakamı veya sayıyı topluyoruz. Alt taraftaki kutunun içine toplamını kutunun içine yazıyoruz. Şimdi bunu niye çözdürüyoruz? Şimdi size şöyle bir soru gelebilir. Mesela buraya yıldız demiş. Şöyle yapmaya çalışayım. Burada bir yıldız var. Burada da bir ne olsun? Şöyle bir daire gibi. Daire olsun. Siz de şunu ister. Buraya yıldız vermiş. Buraya daire vermiş. Öğretmenim benim kafam karıştı. Ben ne yapacağım şimdi? Senden şey ister. Yıldızla şöyle yapmaya çalışayım. Evet, yıldızla dairenin toplamı kaçtır diye soru sorar mesela sana. Tamam. Değiştirebilir. Yıldızla dairenin toplamı kaçtır? Ben ne yapacağım şimdi dersiniz. Şimdi burada ne yapacağız? beşten dördün toplamı burası olduğu için buradaki sayı aynı zamanda yıldız oluyor. beşten dördü topladık. beş aklımızda. Büyük olan sayı her zaman için aklımızdaydı. Unutmuyoruz. beş aklımızda, dört elimizde. beşten sonra kaç geliyor? Üzerine sayıyoruz. Parmaklarımızı da açıyoruz ki eksik veya yanlış saymayalım. beş üzerine dört sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burayı dokuz bulduysak yıldıza dokuz diyebilir miyiz? Evet. Yıldız kaç olmuş oluyor? dokuz olmuş oluyor. Artı şuradaki daireyi bulmamız için burayı dokuz bulduysak, bakın yıldızı dokuz bulduysak buradan bu dokuzu almış. Önce düz gitmiş, sonra yukarıya çıkmış, sonra ok işaretiyle gösteriyor. Buraya getir diyor. dokuzu alıp buradan buraya getiriyoruz. Burası kaç olmuş oluyor? dokuz olmuş oluyor. Böyle yapmaya çalışayım. Evet. dokuz. dokuz ile dördü toplarsak bu kutuyu buluruz. Bu kutuyu aynı zamanda daire demiştik. O zaman daireyi de bulmuş oluruz. dokuz ile dördü toplarsak kaç eder? dokuz aklımızda. Büyük olan sayı her zaman için aklımızda. dördü elimizden gösteriyoruz. dokuzdan sonra kaç geliyor? Bilmiyorsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye sayarsın. Ama bunu bol bol tekrar edin. dokuzdan sonra on geliyor. ondan sonra on bir, on iki, on üç. dokuzdan dördü topladık. on üç sayımızı bulduk. O zaman dairemiz kaç oluyormuş? Dairemiz on üç. Dairemiz olduğu yere on üç yazarsak Öğretmenim ben dokuz ile on üçü toplayamam ki. Elimde on üç tane parmak yok ki. Ben size diyorum ki büyük olan sayı her zaman için aklımızda olsun diyorum. on üç aklımızda. dokuzu da ne yapacağız? Elimizden göstereceğiz. on üç aklımızda. dokuzu da parmaklarımızı açarak elimizden gösteriyoruz. on üçten sonra kaç geliyor? on üçten sonra parmaklarımızı teker teker sayıyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi. Bak burada parmak kaldı. Devam ediyoruz. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. O zaman ikisinin toplamını bulmuş oluyoruz. Bunu aklınızda kalsın diye, bu işlemi aklınızda kalsın diye çözdürdüm. Bizim burada yapmamız gereken şu. Yani bu kutuların içine hangi sayılar gelecek? Şurayı sileyim. Hangi sayılar gelecek? Onları bulalım. beşten dördü topladık. beş, dört daha kaç yapar? beş aklımızda, dört elimizde. Üzerine sayıyoruz. beşten sonra altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kutunun içine dokuzu getirdik. Bu dokuzu önce düz gitmiş, sonra yukarı çıkmış, sonra e, ok işaretiyle buraya yerleştir demiş. dokuzu buraya yerleştirdik. dokuz ile bu sefer kaçı topladık? dördü topladık. dokuz, dört daha kaç yaptı? İkisinin toplamı dokuz aklımızda, dört elimizde. dokuzdan sonra on, on bir, on iki, on üç gelir. Evet, en son söylediğimiz ne oluyor? Toplam sayımız oluyor on üç. Şimdi diğer işleme geçelim. Hızlı bir biçimde geçelim. Artık bunları yavaş yavaş öğreniyoruz. Alt alta toplamada sekiz, üç daha sekiz ile üçü toplarsak veya sekiz artı üç kaç yapar? sekizden üçü topluyoruz. sekiz aklımızda. üçü elimizden gösteriyoruz. sekizden sonra kaç geliyordu? dokuz, on, on bir. İşlemi doğru mu yaptık? Kontrol ediyoruz. Evet, on bir. Bu on bir önce düz gitmiş, sonra yukarı çıkmış. Daha sonra burada ok işaretiyle buraya yerleştiriyoruz. on biri buraya yerleştirdik. Daha sonra on bir ile beşi topluyoruz. Büyük olan sayımız hangimiz, hangisiydi? Ee, on birdi. on bir nerede? Aklımızda. beşi de elimizden gösteriyoruz. on birin üzerine beş sayıyoruz. on birden sonra ne geliyor? on iki. Bilmiyorsanız bakın öğrenene kadar diyorum ki bilmeyenler bile bunu yapsın. Yani en azından biraz matematik karşı bir soğukluk kalmasın çocuklarda. Yani e, daha iyi öğrenin. on bire kadar, on birden sonra saymasını kaç geldiğini daha öğrenemediysen içinden sayıyorsun on bire kadar. on birden sonrakini üzerine ekliyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on bir, beş daha on altı eder. Bunu da yaptık. Diğer Buradaki işlemlere bakalım. Şöyle biraz daha ekranı, evet, büyümesi yeter ya da. altı ile üçü topluyoruz. Bunu matematiksel e, ifadeyle nasıl söylüyoruz? altı artı üç eşittir altı, üç daha. altı ile üçü toplarsak diye söylüyorduk. altı ile üçü topluyoruz. altı nerede? Büyük olan sayımız. Bakın büyük olan sayımız her zaman için aklımızda. altı burada aklımızda. Küçük olan sayımız, az olan sayımız elimizden gösteriyoruz ve parmaklarımızı kesinlikle birleştirmeyin. Ayırın. altı aklımızda, üç elimizde. altıdan sonra kaç geliyor? altıdan sonra yedi geliyor, sekiz geliyor, dokuz geliyor. altı, yedi, sekiz, dokuz. En son söylediğimiz sayı toplam sayımız oluyor. Burası dokuz. Şimdi buradaki dokuzu nereye götürmüşüz? Yukarıya götürmüşüz. dokuzu yukarıya götürdük. <clears throat> Nasıl? dokuz ile yediyi topluyoruz. dokuzdan yediyi topluyoruz. Sonucu bakalım on altı bulacak mıyız? Doğru mu? dokuz aklımızda, yedi elimizde. dokuzdan sonra hangi sayı geliyor? Bak bunu yanlış yapmayın. dokuzdan sonra hangi sayımız geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, cevabımız doğru çıktı. Şimdi şuradaki soruları da isterseniz defterinize çözün. En azından e, bir e, sizin için bir tekrar olsun. Şuradaki soruları defterinize bir yazın. Bakalım yapabiliyor musunuz? Ekranı durdurun. Soruyu çözün. Soruyu çözdükten sonra ben şimdi cevaplarını açıyorum. Cevaplarını açtıktan sonra da kontrol edersiniz. Doğru yaptıksanız demek ki bu konuyu anlamışsınız. Diğer videoya geçebilirsiniz. Evet. Ekranı dondurun. Ben geç, e, cevapları açıyorum. Evet. Cevaplarınızı kontrol edin. Eğer doğru yaptıysanız demek ki e, dersi iyi dinlemişsiniz ve bu konuyu iyi anlamışsınız demektir. Evet. Şunlar e, üçgenin içinde, karenin içinde toplama işlemleri var. Bu işlemleri yapalım. Daha sonra dersimizi bitirelim. Fazla da dersi uzatmayayım. Sizi de fazla yormayayım istiyorum.
Evet, buradaki ifademiz toplama işareti artı. Buradaki e, rakamlar ile buradaki rakamların toplamını bulacağız. Şimdi başta ne verilmiş? altı verilmiş. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Toplama işareti burada. Burada da beş verilmiş. altı artı beş ikisinin toplandığı yer, ikisinin kesiştiği yer. Yere yazıyor. Bak. Buradan bu buraya gelmiş değil mi? Bununla bunun buradaki birinci toplanan ile ikinci toplanan ikisinin birleştiği yer bu kutu oluyor. Bu kutunun içine ikisini toplayıp yazıyoruz. Bunu sileyim. Şurada sekiz var. Yine birinci toplanan. Bakın burası aynı yerde olduğu için ikisi de birinci toplanan. Burası da ikinci toplanan. Birinci toplanan, ikinci toplananın kesiştiği yeri bulacağız. Bakın bu nereye gider? Bu her zaman için düz gittiği için şu verilmeyen kutuların içine gideceğiz. Böyle yamuk gitmez. Eğri gitmez. Düz gider. Bu buraya gelir. Yukarıdaki ikinci toplanan da geldi, geldi, geldi. İkisinin birleşeceği yer. Yani şöyle diyeyim, ikisinin birbirine değeceği yer. Şimdi buraya yazarsam olmaz. İkisinin birleştiği yer. Bakayım bu buraya değecek, bu buna değecek. Hop. Tamam, birbirlerine el ele tutuştular. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Birbirlerine el ele tutuştular. O zaman birbirlerine değdiler. O zaman bu kutunun içinde olduğunu bulduk. sekiz ile beşi toplayıp nereye yazıyoruz? Bu kutunun içine. Şimdi bu çizgileri niye çektim? Ne, e, hangisini topluyoruz? Hangilerini toplayıp ve nereye yazıyoruz? Öğrencilerimiz çoğu bunu karıştırıyor. Buna dikkat ediyoruz. Buradan arabanı sürüyorsun. Yukarıdan da arabanı sürüyorsun. İkisinin birbirine çarpıştığı, birleştiği yer ne oluyor? Toplamı yazdığımız yer oluyor. sekizden beşi toplayıp nereye yazıyormuşuz? Buradaki kutunun içine. sekiz aklımızda, beş elimizde, üzerine sayıyoruz. sekizden sonra dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu kutumuzun içine de ne geliyor? on üç. Aynısını yan tarafta da yapıyoruz. Bakın bu kutuya, bu kutunun içine neyle neyi toplayıp e, yapacağız? Ekran e, önce bir siz cevabını içinizden söyleyin veyahut da bulun veya ekranı dondurun. Ben buradan göstereyim. beş ile hangi sayıyı toplarsın? Şu kutunun içine yazacağız. Şimdi bu kutuyu ne yapıyoruz? Araba gibi düşünün. Bu kutuyu sürdüm. Dümdüz. Şöyle yanlış oldu. Şöyle bu gitti. Şimdi yukarıdaki ikisini çarpıştığı yerde olacak kutu. Evet. Demek ki bu kutunun içine hangi sayıların beş ile, bak buradaki beş arabasıyla buradaki yedi arabası birbirlerine nerede temas etti? Şuradaki kutunun içinde.
O zaman beş ile yediyi toplayıp nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Büyük olan sayı her zaman için aklımızda. yedi aklımızda, beş elimizde, yedinin üzerine beş sayıyorsun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birincisi on iki. Şimdi bu kutuya hangi sayıları toplayıp yazıyorduk? Ee, yine karıştırmamak için arabayı sür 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 düz biçimde. Yukarıdakini de aşağı doğru sür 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 sür. Evet. O zaman ikisinin kesiştiği noktayı bulacağız. dokuz ile yedi ikisi toplayıp nereye yazıyormuşuk? Buradaki kutunun içine yazıyormuşuz. dokuzdan yediyi topluyoruz. Buraya yazıyoruz. Öğretmenim şuradaki beyaz da düz çekersem, buradakini de düz çekersem ikisi çarpışır. O zaman ben on iki ile dokuzu toplayıp buraya yazsam olur mu? Derseniz cevap olmaz. Çünkü buradaki ne oluyor? Toplam sayı oluyor. Bakın bunların ikisinin toplam sayısı. Burası da toplam bir sayı olacak. Burası başka bir işlemin sonucu oluyor. Ona dikkat ediyoruz. Tamam. Yani en üstteki verilen ile bu taraftaki, yani şu artı işaretinin sağındaki ve solundaki verilenlerle ilgili toplama işlemi yapıyoruz. Buralarla ilgili değil. Burası toplama, yani toplam yani sonuç oluyor. O zaman buraya dokuz ile yedinin birleştiği nokta, dokuz ile yediyi topluyoruz. dokuz aklımızda, yedi elimizde, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, buraya da on altı sayımız geliyor. Evet, fazla da yormayayım. Ee, şu işlemleri de mesela şuraya ne gelecek? Ben söylüyorum, siz de e, bulmaya çalışın. sekizden üçü topluyoruz. sekiz ile üçü toplayıp buraya yazıyoruz. İkisinin birleştiği yer burası. Bu kutu. sekiz aklımıza, üç elimizde, sekiz üç daha on bir eder. Bu kutuya da hangi e, sayılar, rakamları yazıyoruz? sekiz ile yedinin birleştiği yer, birinci toplanan ile ikinci toplanan birleştiği yer. sekiz ile yediyi toplayıp bu kutunun içine yazıyoruz. Dördüncü sorumuzda birinci kutunun içine, beyaz kutunun içine hangilerini topluyoruz? Hangi sayıların birleştiği yer? dokuz ile yedinin birleştiği yer oluyor burası. dokuz ile yediyi topluyoruz. dokuz aklımızda, yedi elimizde, üzerine saydığımız zaman on altıyı buluyoruz. Burası da dört ile dokuzun toplandığı yer. dokuz ile dördü topluyoruz. dokuz ile dördü toplayıp buraya yazıyoruz. dokuz dört daha on üç eder. Evet. Ee, şuradaki işlemleri de Nasıl yapıyoruz? Buradaki üçgenin içindeki işlemleri de göstereyim. Dersi bitireyim. Fazla uzatmayayım. Sizi de sıkmayayım. Şimdi burada bir rakamımız var. Burada da bir rakamımız var. Bu iki rakamımızın toplamını ikisinin şu çizgiyle birleştiği şu karenin içine yazıyoruz. yedi, beş daha, yedi aklımıza, beş elimizde, yedi ile beşi topladığımız zaman on iki eder. Bu ikisinin toplamını buraya yazıyoruz. Bunların ikisinin toplamını nereye yazıyoruz? Şuradaki kutunun içine yazıyoruz. yedi ile sekizi toplarken sekiz aklımızda diyoruz. yedi elimizde. sekizin üzerine yediyi bir sayın. sekizden sonra yediyi saydığımız zaman sekiz, yedi daha on beş eder. Şuradaki işlemi yapıyoruz. sekiz ile beşi topluyoruz. sekiz aklımızda, ikisinin birleştiği yerde nereye yazıyoruz? Şuradaki kutunun içine yazıyoruz. sekiz aklımızda, beş elimizde. sekizin üzerine beş saydığımız zaman sekizin üzerine beş saydığımız zaman on üç sayımızı bulabiliriz. Evet, e, bunları yapmadan hızlı bir biçimde göstereyim. dokuzdan altıyı toplayıp buraya yazıyoruz. altı ile dördü toplayıp buraya yazıyoruz. dokuzdan dördü toplayıp buraya yazıyoruz. Şöyle cevaplarını da söyleyeyim. dokuz, dört daha on üç. dokuz, altı daha on beş. altı, dört daha on. Şuradaki e, dördüncü soruda, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda şuraya ne yazıyoruz? yedi ile üçün toplamını yazıyoruz. yedi, üç daha on. Şuradaki kutunun içine dokuzdan üçü topluyoruz. on iki. Buradaki kutunun içine dokuz ile yediyi toplayıp on altıyı buluyoruz. Buraya hangisini yazıyorum? Siz söyleyin. Evet. Hangi rakamları topluyoruz? sekiz ile yediyi toplayıp buraya yazıyoruz. Buraya hangi rakamları topluyoruz? sekiz ile altıyı toplayıp buraya yazıyoruz. sekiz, altı daha on dört ve en son buraya yedi ile altıyı toplayıp on üçü yazıyoruz. Evet, bu dersleri bol bol tekrar edelim. Matematikteki sıkıntılarımızı giderelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.